Sivrisinekler Covid on dokuz bulaştırır mı, taşır mı? Ee, Profesör Doktor Hüseyin Çetin, sivrisineklerin koronavirüs hastalığını taşıyabileceğine ilişkin açıklık getirdi konuya. Araştırma sonuçlarına göre sivrisinekler Covid on dokuz taşımıyor.
Yaz mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte ortaya çıkacak sivrisineklerin koronavirüs hastalarından kan emip hastalığı yayabileceği şüphesiyle uzmanlar sivrisinekler üzerinde bir dizi araştırma yaptı. Sivrisinekler, böcekler ve vektör canlılar üzerinde geniş çaplı araştırmaları bulunan Akdeniz Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Çetin, yapılan testlerde böyle bir virüs yayılımının söz konusu olmadığını söyledi.
Daha henüz yayınlanmış bir yayın var. Ee, oldukça da iyi bir yayın, iyi bir dergide yayınlandı. Ee, yapılan çalışmada e, iki farklı sivrisinek türünün e, Covid virüsü bulaştırılmış kanla beslediler. E, ve bu besleme sonucunda virüsü e, sivrisineklerin taşımadığı, on güne kadar yapılmış testlerdir bunlar. on gün boyunca hatta yumurtalarına da aktaramadığı bilimsel olarak kanıtlandı.
Sivrisineklerin Covid on dokuzu taşımadığını söyleyen Profesör Doktor Çetin, diğer böceklerin de Covid on dokuz taşıdığına dair kesin kanıt yok dedi.
Sivrisineklerin Covid virüsünü taşıma durumu söz konusu değil. Ancak e, geçmişte yapılan bazı araştırmalarda hamam böcekleri gibi, karasinekler gibi bazı canlıların farklı Covid türlerinin, yani bu şu anda Covid on dokuz değil ama daha önceden koronavirüs olarak bilinen bazı e, hastalık etmenlerini, virüsleri taşıdığıyla ilgili bilimsel yayınlar var. E, sivrisinekler taşımıyor.